Buralar alınıyor mu arka?
Bir saniye.
Bir dakika.
Camı kapatmaya gerek var mı?
Şöyle yapalım. Bir saniye.
Perdeyi kapatabiliyor muyum? Ben başlattım.
Kapatayım onu da. Tam sizdeki açıyı da göreyim de. Şu daha doğru.
Hı, tamam çek. Hı hı. Sesini açık mı? Açık açık açık.
Tamam mı?
Aynen, bu daha doğru. Evet.
Bir saniye, hemen bir detay alıyorum. Tamam, Serhat abi.
Evet, hemen merhabalar diyelim. Ferhat Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun çocuklar. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle. Sağ olun.
Hoş bulduk efendim. on dört Şubat bugün sahne alıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? İçeride de yer kalmamış maşallah diyelim.
Evet, e, Mesut Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Gerçekten yeni e, jenerasyonun e, en kıymetli organizatörlerinden bir tanesi onun başarısıdır aşağıdaki. Anadolu yakasında çok az mekan var, böyle şık mekanlar. E, bu açıdan bu akşam burada e, sahne almak çok büyük keyif olacak. Kendisine, Esat'a, bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Uzun zaman sonra sizi sakallı gördük efendim. Sakalın sırrını ve elinizde bir geçmiş olsun demek istiyoruz.
Evet, sırrı e, kar, kar şey, mağdurlarındayız.
Neler oldu?
Yani ben genelde hep dikkat ediyorum. Bir hekim olarak da hep tavsiye ediyorum ama bu, bu sefer biraz şey geldi, boşluğumuza geldi. Evde karda dışarıdaki kedileri beslerken ayağım kaydı. Elde bir kesi var. E, tıraş olmamamın sebebi, özür dileyeceğim, sahnede de bunu anlatacağım. Biraz yüzümde de bazı kesiler ve morluklar var. Onları kapatmak zorunda kaldık. Tıraş olamıyorum. O yüzden kusuruma bakmasınlar verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı.
Bir cam falan mı geldi? O kesikler.
E, elimde evet, elimde bir ufak bir şey var. Yani mama kabı parçalandı. O mama kabının bir parçası e, elime girdi.
Hı hı.
O yüzden dikiş atmak zorunda kaldık. E, ama yüzde şey hasar daha e, kabul edilebilir. O yüzden mecbur sakal tıraşı olmadan çıkmak durumundayız.
Çok geçmiş olsun diyelim. Kalıcı bir şey yok ama.
Teşekkür ediyorum. Yok, sıkıntı yok, şükür. Yani buna şükür ediyoruz. Her şerde bir hayır var derler. Hani daha kötüsü olabilirdi. Kaldırım kenarındaydım. Yani Allah göstermesin, bir kafa çarpsa, bir şey olsa gözüm gözüm paramparça olacaktı yani.
Evet. Allah korusun diyelim efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Bugün de on dört Şubat. Ömür, Ömür Hanım'ı da göremedik yanınızda.
Evet, Ömür'le on sekizinci yılımız olacak.
Hemen soralım. Maşallah.
Evet, bizimle birlikte beraber olanlar evlendiler, ayrıldılar, çocuk yaptılar, boşandılar, tekrar evlendiler, ayrıldılar. İstikrarla devam ediyoruz biz, yani bir sıkıntı yok ama tabii bu on dört Şubat geceleri benim için büyük sorun oluyor. Sahne aldığım için kendimi affettirmek zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Gece şimdi buradan çık, büyük kızgın şey, olay koptu tabii evde. Ee, gündüz de uyumak zorunda kalıyorum. Yani gündüz de yemeğe çıkamıyorsunuz. O yüzden alıp Kıbrıs'a götürmek zorundayım. Ee, bir ona sürpriz yapmak zorundayız. Affettirmemiz lazım kendimizi yani.
Sahneden daha pahalıya geliyor olabilir mi acaba Kıbrıs tatili?
Ee, neredeyse bir geceye ona çalışabiliriz yani, öyle görünüyor.
<laughs> Hemen efendim yeni şarkıları sormak istiyorum size. Son dönemde genç şarkıcıların çıkardığı şarkıları dinleme şansınız oldu mu? Özellikle Turabi ve lvbel C beşin şarkıları çok konuşuldu. Birisi Hav Hav.
Ha, şimdi Turabi'yi bir kenara koyalım. Turabi'ye İngilizce sesleneceğim.
Ee, ama e, bu yeni jenerasyon rap e, sanatçısı arkadaşlarımın bir kere bu janranın e, günümüzün dilini yakalamış ki şu anda inanılmaz güzel e, dinleme oranları vesaire. Yani şu anda lead ediyorlar, e, önderlik yapıyorlar bütün e, sektöre. Bu açıdan saygıyla karşılamak. Yani beğenin, beğenmeyin. Bence başarılı da buluyorum. Ben lvbel C beşin bu son e, şarkısını e, ve yapay zeka kullanan bütün dostlarımız, yani günceli teknolojiyi yakalamaya çalışan bütün yeni jenerasyon arkadaşlarımızı bir kere tebrik ediyorum. Ben şarkıyı gayet beğendim bir kere, onu söyleyeyim. Tebrik ediyorum dediğim gibi. Ve şimdiden de yirmi otuz milyonu bulmuş, yani çok kısa bir süre içerisinde.
Evet.
Bu rakamlar bazı arkadaşlarımızın şu anda hayal bile edemeyeceği rakamlar. Ee, bu başarıyı nasıl yakalıyorlarsa e, onun sırrını çözmek lazım.
Hı hı.
İçine bakmak lazım. Yani onları eleştirmektense bu meselenin birazcık içine girmek lazım. Neden e, insanlar bu şarkıları dinliyorlar? Nasıl dinliyorlar? Neden beğeniyorlar? Bir muhakkak bir sırrı vardır bu işin içinde. E, ben böyle bakıyorum. Ama Turabi biraz farklı. Yani Turabi'yi şahsında kişisel olarak çok seviyorum. Ama Turabi'ye burada madem İngilizce şarkı yapmış, ben diyorum Turabi, don't Turabi. Yani o şarkıyı dinledim, daha ilk cümlesinde kapatmak zorunda kaldım. Böyle bir sıkıntı var. Ee, o mutlaka en kısa zamanda doğru yolu bulacaktır diye düşünüyorum.
iki bin yirmi beş içinde evlilik yılı diyorlar efendim. Siz nasıl bakıyorsunuz iki bin yirmi beşe?
Biz on sekiz on dokuz yılımızı tamamladık. Ee, çok mutluyuz. Şu anda istikrarı e, muhteşem. Ee, hala dün gibi e, sevgililer günündeyiz. Aynı sevgiyle, aynı e, huzurla devam ediyoruz. İlişkide huzur çok önemli. Eğer huzuru yakaladıysan orada tut ve bırakma.
Uzun ilişkinin sırrı nedir efendim? Şimdikiler biliyorsunuz ki iki sene üç sene sürmeden ayrılıyorlar.
Evet, yani ben şey yapamıyorum. Şu an, yani şu anın bu jenerasyonun e, bu bencillik içerisinde, bu böylesine e, artık materyalleşmiş e, bir dünyanın içerisinde bir ilişki var mı? Sevgi var mı? Karşılıklı empati var mı? Saygı var mı? Cidden bilmiyorum. O yüzden hani e, birinci yılını doldurmuşsa bizim on yılımıza bedel gibi geliyor bana.
Şimdiki kadınların şikayeti de erkekler genelde prenses oldu diyorlar. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Ha, roller mi değişti diyorsun?
Roller değişti diyorlar.
Olabilir. Bu doğrudur. Yani günümüzün kadınları bir kere çok güçlü.
Hı hı.
E, erkekler de biraz aileleriyle el bebek gül bebek yetiştirdikleri için roller değişmiş olabilir. Haklısın.
Hesabı kadınlar ödemeli diyorlarmış.
Aa, o kadar değil. Oraya varmayalım. Yani o kadar değil ama e, bir şey olmasında fayda var. Yani her iki tarafın da kendi ayaklarının üzerinde de duran e, yapılarının olması, o ilişkide ancak bir hayır olması bence muhtemel. Öteki türlü sırtını birisi bir tarafa çok fazla yaslıyorsa e, yıkılmaya çok müsait.
Evde kimin sözü geçmiyor sizce?
Evde tabii ki kadının sözü. Yani e, son sözü erkekler söyler ama tabii hayatımdır biliyorsun.
Mutlu evliliğin, mutlu ilişkinin sırrı da bu herhalde.
Evde huzur tamamen kontrol. Evin içinde kadın kontrol olacak. Yani kendini güvende ve huzurda hissedecek. Evin dışında, dış ilişkilerde vesaire onu bilemem ama evin içinde mutlaka birazcık erken şöyle bir nefesini tutması lazım. İki cümle söylemeden önce haklısın hayatım. Hani söyleyeceği iki cümlede bu olması lazım.
Hayranlarınızı daha fazla bekletmeyelim o zaman. İyi sahneler diliyoruz.
Siz geliyor musunuz?
Geliyoruz, aşağıdayız.
Geliyoruz. O zaman aşağıda harika bir topluluk var. Bu gecenin hakkını vermek lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.